Parkurumuzdan soda akıyor. Yürüyüş parkurumuz sodalı. Devam ediyoruz. Harika görüntüler eşliğinde bir yürüyüş yapıyoruz. Subasar Ormanı'ndayız. Muhteşem manzaralar var. Eşsiz bir deneyim. 1,5 saatlik bir yürüme yolu. Daha yeni açılıyor. Yürüyüş parkurunu tırpanla biçiyorlar. Ormanın içinde tamamen travertenin suyu var aşağıda. Biz yürüyüş parkurundan devam ediyoruz. Buradaki şimşirlere bir hastalık vurmuş. Şimşirler kurumuş. Şimşirlerin hastalığı geçmemiş hala. Bir 10 sene önce falan bunlar hastalanmıştı, söylüyorlardı. Longoz Ormanı'nın, Subasan Ormanı'nın içinden ilerliyoruz. Parkur suyun içinde şu anda. Evet, su geçirmez spor ayakkabılarınızla gelirseniz daha rahat olur. Evet. Longoz Ormanı, her yer su. Ve diğer taraftan da traverten inmiş. Yeniden karşımıza bir traverten daha çıktı. Her yer traverten burada. Ormanı burada daha güzel görünüyor. Şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Bence Türkiye'de ilk bu. Sodalı Longoz Ormanı. Türkiye'de ilk ve tek olduğunu düşünüyorum. Sodalı Longoz Ormanı. Şimdi içinden geçeceğiz. İçinden yürüyeceğiz. Traverten suları burada ormanın içinde dağılmış. Şimşir meşceresi ama dediğim gibi şimşirlere bir hastalık vurmuş ve hala iyileşememiş. Bütün şimşirler kuru maalesef. Hemen yanında anıt akça ağaç var. Çınar ağacımız. Her yerin böyle güzel bir anıt ağacı var. Türk insanının doğaya, ağaca verdiği saygı. Şimşir bulduk yaprakları. Parkurumuz biraz daha yeşillendi. Orman yolundan devam ediyoruz. İnanılmaz güzel bir deneyim.
Şöyle parkura taş, beton döşemişler. Saat kaçta başladığımızı hatırlıyor musun yürüyüşe? Dakikadır yürüyoruz. Afrika ormanları. <laughs> 40 dakikadır yürüyoruz. Benimki iki eline sopa aldı. Tam yürüyüş havasına girdi. Bir elinde şimşir sopa, bir elinde meşe sopa. Böyle buraya aşağı bir vadi var. Demek ki su akıyormuş daha önce. Şimdi kurumuş. Milli Park'ın yürüyüş parkurunu açıyorlar. Açılışını biz yaptık.